Şöyle alalım size.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Valla sizi burada görmek çok büyük keyif bizler için.
Benim için de değişik bir atmosfer ve çok mutluyum şu an.
Evet, ilk kez mi?
Değişik. Evet, ilk kez.
İlk kez geliyorsunuz. Şimdi sanat dünyasından sıkça ziyaretçilerimiz oluyor ve her birini sorduğumuzda cevap şu oluyor. Ya ben bu ortamı böyle bilmiyordum. Bu ortam çok daha farklı geldi. Bu kalabalık, bu heyecan, bu güzellikler açıkçası umduğumdan çok farklı derler. Aynı duygu ve düşüncelerde var mıyız?
Daha 5 dakikadır buradayım ama bu kadar yoğun bir ilginin olması Gazi Koşusu'na çok gurur verici. Atamızın başlattığı bu heyecanı devam ettirmek çok güzel bir duygu.
Evet, size Demirören Medya Locası'nda ağırlayacağız ama yarış öncesinde hiç böyle favorilere baktık mı? Var mı bir favorimiz yoksa bakmadık.
Yok, bakmadım. Biraz bacak boylarını araştıracağım, ona göre oynayacağım. <laughs>
<laughs> Evet, dolayısıyla atlarda da çok önemli bir detay açıkçası bu.
Evet, bacak boyu.
Evet, peki oyunculukla ilgili neler söylemek istersiniz? Bundan sonraki projeler, hedefler
Şu an önümde Eşref Rüya var.
var. Evet, zaten.
Eşref Rüya'yı en güzel şekilde tamamladıktan sonra geri kalan hayallerimi hayata geçirmek istiyorum. Ben biraz hedefe yönelik bir insanım.
Hı hı.
Şu an bir hedefim var. O da Eşref Rüya'nın içindeki oyunculuk performansım. Başından sonuna kadar aynı performansı, aynı güzellikte tutmak için elimden geleni yapacağım. Ondan sonrası da sonraki işlere.
Çok teşekkür ediyoruz. Henüz yeni yeni geldiniz. Ayağınızın tozuyla burada sizi ağırladık. İnşallah sıkça sizi hipodromda görmek dileğiyle, temennisiyle diyelim. Dizi de harika gidiyor. Müthiş gidiyor.
Evet, teşekkür ederim.
Bütün reytingler alt üst oluyor. Hakikaten devamlı keyifle, merakla bekliyoruz diğer sezonları.
Biz de ekip arkadaşlarımızla bu şekilde sevilmekten ve izlenmekten dolayı çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Bir hediyemiz var size şöyle hemen.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyoruz.
Size de Hakan.
Şöyle alalım.